Merhabalar, selamlar sevgili arkadaşlarım. Ben geldim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizler iyiyiz arkadaşlar. İyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım sizler adına açacağım bakla falınızda ayrıntılı detaylı olarak neler bekliyor olacak sizleri. İnşallah güzellikler de sizleri bulsun. Hepinize gerçekten çok güzel bir hafta diliyorum. Sağlıklı günleriniz olsun inşallah. Kolektife niyet ettiğim bu bakla falını şu an itibariyle sizler adına açıyorum sevgili arkadaşlarım. İnşallah güzellikler de tek tek sizleri bulsun. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Tabii ki evren çok önemli. Güzel olanları hop diye çekiyoruz. Güzel olmayanları, uymayanları da gönderiyoruz arkadaşlarım. Unutmayın ki evren mucizelerle dolu ve evrende gerçekten harika dualar var. Bunların hepsi saklı sizler için. Çağıracaksınız, gelecek. Umut edeceksiniz, gelecek arkadaşlar. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada kazanmanız gereken bir farkındalık olduğunu ve gerçekten bu farkındalığı artık kendinizi doğru yönlendirdiğinizde bulacağınızı düşünüyorum. Bu farkındalık size zerre zarar vermez arkadaşlar. Artık hangi konuya yatkınsanız, ne ile alakalı el beceriniz varsa, kafanızdan işle alakalı ne geçiyorsa aslında bunların hepsini yapabilme özelliğiniz bir farkındalıktır arkadaşlar. Şimdi bu yönlendirme size zarar verdiğini düşündüğünüz bazı şeylerden aslında sizi uzaklaştıracak. Ve bunun aslında en büyük katkısı sağlığınıza sunacağı güzel haberler olacak arkadaşlar. Örneğin doğayla daha iç içe olmalısınız. Sağlığınız insanın mutluluğuyla alakalı olduğunu kesinlikle düşünüyorum. Sağlığınız varsa dünyanın en mutlu insanı sizsiniz. Tabii ki mutluluk tüm sıkıntıları yok edebilme gücüne sahip ve asla bunu unutmamalı ve gülücüklerinizi gerçekten korumaya, ne yaşarsanız yaşayın, özen göstermelisiniz arkadaşlar. Şimdi tel ve baklalarınızda oluşan bazı dalgalanma. Bu dalgalanma şu anda yaşadığınız ilişkiyle alakalı olabilir, aileyle alakalı olabilir. Evet, sıklıkla böyle uzaklara dalıp gittiğinizi ben anlayabiliyorum. Anladığım kadarıyla uzaklara dalıp gitmeniz tüm dertlerinizi uzaklara gömmek ya da bir daha açmamak üzere o defteri kapatmak gibi de düşünebilirsiniz. Tabii ki geçtiğimiz aylar sizin için birazcık üzücü geçmiş. Her şey kendi içinizde yaşamak ve kendi başınıza çözüm yolları aramak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Şimdi burada bir arkadaşınızla dertleşme zamanınızın geldiğini söylüyor.
Çünkü gergin bir ruh hali içinde olduğunuzu fark ettim. Bunu tabii ki sevdiğiniz kişinin önemsiz bazı sözlerinden ya da ailenizin size takındığı tavırdan kaynaklandığını düşünüyorum. İki sebebi vardır. Ya ailenizin yanlış tavırları ya da sevdiğiniz kişinin önemsiz bazı sözleri. Bunları büyütmüş olabilirsiniz. Şimdi bu durum size yaşadığınız şeyler omuz ve sırt ağrısı olarak geri dönebilir. Bu bir. Tabii ki ilaç tedavisine başlamadan önce de o bölgeleri sıcak tutmaya ve psikolojik olarak en önemlisi kendinizi rahatlatmaya çalışmalısınız. Bir kere gelecek olarak baktığımda gelecek kapınızın kesinlikle aydınlık olduğunu, gereksiz hüsnü kuruntularla kendinize zarar vermemenizi söyleyebilirim. Yani o onu yapmış, o neden size bunu yapmış. Yani bunların hepsi yapan yapmıştır, biten bitmiştir. Keşke öyle olmasa, keşke zarar verilmese, keşke yapılmasa ama ne yazık ki oluyor. O yüzden böyle gereksiz böyle ufak tefek şeylerle kendinizi yormayın ve sıkmayın. Çünkü sağlığınız bir kere giderse o kişiler hayatlarına devam ederken siz sağlık problemleriyle uğraşıyor olacaksınız. O yüzden en büyük, en güzel şey sağlık arkadaşlar. Şimdi burada işlerinizin öyle ya da böyle, maddi ya da manevi çok ihmal edildiği söyleniyor sizin tarafınızdan. Tam toparlanmaya başlıyorsunuz, hayatınıza biri giriyor, alt üst edip gidiyor. Tam toparlanmaya çalışıyorsunuz, başka biriyle tanışıyorsunuz, o alt üst edip gidiyor. Yani siz toparlamaya çalıştıkça aslında hep bir geriye gidiyorsunuz. Toparlanmaya çalıştıkça hep bir geriye gidiyorsunuz. Şimdi burada Ocak ayına itibaren, Ocak ayı gelene kadar diyeyim aslında. Bu daha doğru bir cümle olur arkadaşlarım. Küs olduğunuz kim varsa bunların hepsiyle toplu olarak bir barışma sağlanacak. Pardon diyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Bunların hepsinde bir barışma sağlanacak. Bu barışma birisi sizin istediğiniz bir barışma, ikisi zoraki bir barışma. Böyle hiç hevesli değilsiniz, hiç istekli değilsiniz. Olursa olur, olmazsa olmaz gözüyle bakıyorsunuz ama Ocak ayına kadar sanki bütün küslükler bitiyor sizin hayatınızda. Şimdi arkadaşlarım, mutlu olmak sadece sizin elinizde. Biraz daha gayret edin. Onun dışında Ahmet'ten yardım iste, Mehmet'ten yardım iste, Ayşe'den, Fatma'dan yardım iste. Onların size verebilecekleri hiçbir şey yok. Sadece mutlu olmak sizin kendi elinizde. Biraz daha gayret göstermeniz gerektiğini düşünüyorum arkadaşlarım. <clears throat> Bakın.
Bu bu şekilde gelmiş. Yani bir kişiyi ya seviyorsunuz, sevmiyorsunuz. Yani seviyorsunuz, sevmiyorsunuz arasında gidip geliyorsunuz. Gerçekten ben o kişiyi seviyorum mu, sevmiyorum mu? Ya da o kişi beni seviyor mu, sevmiyor mu? Bu ikilemlerdesiniz. Evet, doğru. Ya siz seviyorsunuzdur. Ben sizin sevdiğinize inanıyorum ama karşı tarafta seviyorum ya da bazen arkadaş olarak görüyorum, sevmiyorum. Yani aslında karşı tarafın kurduğu net bir cümle yok. Hep oyalamak. Arada dengeyi kurmak. Böyle aşığım, deliler gibi seviyorum diye bir kelime duymadınız. Ve bunu duyduğunuz anda zaten evleneceğiniz yakındır o kişiyle. Ve o kişi bunu söylemiyorsa ya gerçekten sizi sevmiyordur ya da geçmişte yaşadığı ilişkiler bu kişinin ağzını fena yakmış. Ya güvenemediği için bunu yapıyor. Muhakkak bir şey var. Yani bir insan tabii ki bir insanı seviyorsa evlenmeli, seviyorsa birlikte olmalı. Yoksa onun dışında illa hayatında birisi olsun diye de bir ilişkiye başlanmamalı. Çünkü her iki tarafa da zarar veriyor neticesinde. Şimdi burada niyet sahibi sizsiniz. Kaldığınız iki kişi arasında. Birisi çok iyi, birisi çok çok iyi. Çok iyi ve çok çok iyi. Şimdi bunların ikisi arasında tercih yapmak sizin için çok kolay. Vicdanlı, merhametli, yalan söylemeyen, sadakati tam sizin için gözünüzde çok çokun iyisi. Ama kalbiniz de diğer tarafa akıyor. Yani aslında bir taraftan kalbiniz, bir taraftan mantığınız, iki arada bir derede bu iki kişi arasında kaldığınız sevgili erkek ya da kadın takipçilerim, beni izleyen takipçilerim, kolektife niyet ettiğimiz için izleyen takipçimin cinsiyetine göre değişir. Bunu da hemen belirtmekte fayda var. Bu ikilem nereye kadar devam eder? Bu ikilem şu an daha, daha gider. Çünkü siz bu iki kişiyle de konuşmayı, sohbet etmeyi çok seviyorsunuz. Vakit geçirmeyi çok seviyorsunuz ve ikisiyle de çok iyi anlaşıyorsunuz. Ama bu bir birliktelik yaşanacaksa sizin de bazı kriterleriniz var. Bunlara uyulması gerekiyor. Eğer uyulmuyorsa da siz de çok fazla gitmezsiniz o konu hakkında arkadaşlarım. Şimdi burada alacağınız müjdeli haberler. Bu müjdeli haberler size 10 gün içinde bir tanesi, 10 günün sonunda işle alakalı olan ve ondan sonra devamı gelecek. Aslında sonuç veren bir bakla falı. İşte size sürelerini söylüyorum. Bunları takip edecek olan yine sizlersiniz arkadaşlarım. Şimdi burada kendinizle ilgili düşündüğünüz, yani tamamen kendinizle bağlantılı düşündüğünüz bazı konular için tam zamanı. Ne yapmak istiyorsanız şu süreçte bir an önce harekete geçin ve yapmak istediğiniz şeyleri yapın arkadaşlarım. Sonu hüsran olmayacak. En azından bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi burada laf ve dedikodu bir kadından çıktığı %100 arkadaşlar. Yani bir kadının dedikodu çıkardığı sizinle alakalı çok belli. Ve ezan okuyor. Tam falımızın sonuna geldik zaten arkadaşlar. Az kaldı. O yüzden kesmeyeceğim. Zaten videoları birleştiremiyoruz. Sonra çok çirkin bir görüntü oluşuyor. O yüzden affedin sevgili arkadaşlarım.
Sizinle alakalı bundan önce iyilik konuşuyormuş ama bundan sonra sizinle alakalı kötülük konuşacak. Tabii ki bu falda çok geniş bir konuya da konuyu da genişletir aslında bu dedikodu meselesi. Çok da fazla takılmayın. Yani konuşuluyorsanız demek ki kıskanılıyorsunuz arkadaşlar. Çok da fazla umursamayın. Şimdi burada evet, yıldırım aşkı denen bir şey var ve siz buna zerre kadar inanmıyorsunuz. Çünkü siz zamanında böyle bir aşka tutuldunuz. Böyle bir aşkı yaşadınız. Ama şu anda öyle bir şeye inanmıyorsunuz ama yine başınıza gelecek. Yani piliniz bitmişti ama piliniz tekrar dolmaya başladı. Tekrar böyle bir aşk kapınızı çalacak. Ama güvenip güvenmeme meselesi sizin kafanızı kurcalayan sebeplerden. Güvenebilir miyim? Güvenemez miyim? Aslında tam da bu noktada gidip geliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada mutlu olacağınız bir ilişkiye başladınız ya da başlamak üzeresiniz, eli kulağında. Zaten siz tarak gibi bütün hayatınızdaki olumsuz şeyleri taradınız, hepsini gönderdiniz. Şu anda tamamen kendinizle alakalı olumlu şeylerle mücadele ediyorsunuz. Olumlu şeyler diyorum. Her şey bir mücadele gerektiriyor. Olumlu da, olumsuz da arkadaşlar. Şimdi burada taş gibi bir insan var. Taş gibi olmuş. Yani bu taş gibi insanla şu 10 gün içinde bir konuşma yapacaksınız ama göreceksiniz ki pek fazla bir şey değişmemiş. Yani ha eskiden aynı kişiydi, yeni kişi yine aynı kişi. Değişen bir şey yok. Ne konuşmalarını düzeltmiş, ne tavırlarını düzeltmiş, değişen bir şey yok. Yani bıraktığınız günden itibaren değişen pek fazla bir şey olmamış. Taş gibi bir insan, yine karşınıza gelecek olan heykel gibi bir insan. Yani değişen bir şey yok. İkisi de taş arkadaşlar. O yüzden diyorum ki hayatınızda sizi yıpratan insanlardan uzak durun. Uzak durun ki arkadaşlar harika şeyler sizleri beklesin. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.